Sayın milletvekilleri.
Eğer sesinizi yükseltirseniz ben daha çok yükseltirim. Bir dakikadır saygıyla burada dinliyorum. Devlet Bahçeli gece gündüz Kürt halkına hakaret eden, onları yok sayan bir dilin peşindeyken bir en büyük Kürt iline gidip hatıra ormanı yapmak bölücülüğün ta kendisidir. Sayın Başkan, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde bulunan Kırklar Dağı'nda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli adına yapılmak istenen Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı için ağaç dikim çalışmaları başladı. MHP İl Başkanlığı özel bir firmaya ait kepçeyle fidanların dikileceği alanda kazı çalışması yapıyor. Kazının yanı sıra tabelanın dikileceği yere de iki beton kolon yapıldı. Bir yere adınızı yazınca o yer sizin olmadığı gibi halk da benimsemiyor. Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı diye isim koyduğunuz yer Diyarbakır halkınındır. Halka sormadan isim koyma yöntemleri çok eskilerde kaldı. Kentin hafızasını, ruhunu bir isimle değiştireceğini zanneden zihniyetin ta kendisi yok olmuştur zaten. Yok olduğunu bildiği halde bir isimle yaşama çabası hem beyhude hem de acınasıdır. Siz oraya ne isim yazarsanız yazın, asıl olan halkın belleğidir. Siyaseten ve zihniyet olarak yok hükmünde olduğunuzu ilan ettiğiniz bu yöntemlerinizin sonuç vermeyeceğini zaman size gösterecek. Çok çok az kaldı, geçecek.
Milliyetçi Hareket Partisi Diyarbakır İl Teşkilatımızın organizasyonuyla Diyarbakır'da adına Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin adının verildiği bir orman ağaç dikimine ilişkin Sayın Beştaş'ın kışkırtıcı ve hadsiz açıklamalarını kınıyorum. Bu bölücü ve ötekileştirici, tahrik edici bir dildir. Diyarbakır Milliyetçi Hareket Partisi il ve kıymetli vatandaşlarımızın bir teşkilatıdır. Bunlar bu şekilde bir karar almışlardır. Bunu Sayın Beştaş'tan veya HDP'den izin alacak değiliz yani bu konuda. Verilmiştir ve bu konuyu da artık kapatmaları gerekir bunu. Ve inşallah Devlet Bahçeli ormanı, ağaçlarımız yemyeşil bir şekilde uzun yıllar boyunca kalacaktır. Ve bunların da sayılarını da artıracağız. Onu da ifade edeyim. Hiç kimsenin haddi ve hakkı da değildir bu tür sözleri sarf etmek.
Biz tahrik etmek için bu cümleleri kurmuyoruz. Ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. Bu tepkiler bile aslında sizin niye böyle bir... Sayın Başkan, ben baştan başlatırsanız. Ya arkadaşlar siz.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri. Ya
Arkadaşlar.
grup bir
Bizimkileri de uyar.
İzin verir misiniz efendim?
Ya kalksanıza, durdu.
Sayın Şimşek, Grup Başkan Vekili kürsüde efendim. Sayın milletvekilleri, müsaade eder misiniz efendim? Baştan alalım. Buyurunuz Sayın Beştaş.
Ben Diyarbakır halkının düşüncelerini ve duygularını Diyarbakır'da iktidarda olan bir parti olarak burada ifade ettim. Eğer sesinizi yükseltirseniz ben daha çok yükseltirim. Bir dakikadır saygıyla burada dinliyorum. Biz Diyarbakır'da %70 oy almış, bütün baskılara rağmen, bütün yolsuzluklara rağmen oy almış bir partiyiz. Selçuk Mızraklı bugün Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı olarak Edirne cezaevinde tutuluyor. Biz Devlet Bahçeli'nin bir yerde hatıra ormanı açmayacağını söylemiyoruz. Bunun yerinin Diyarbakır olmadığını söylüyoruz. Diyarbakır halkı haftalardır bu konuda biz bunu kabul etmiyoruz diyor. Eğer halkın sözlerine kulak verecek olursanız bunu dikkate alırsınız. Biz herhangi bir saygı sınırını aşmadık. Şimdi biz götürüp Selahattin Demirtaş Hatıra Ormanı Osmaniye'ye diksek ne dersiniz? Ya böyle bir şey yok. Gidin Osmaniye'de hatıra ormanları açın. Buna bir diyeceğimiz yok. Ben burada halkın